Bir tür tıkanıklık mevcuttur. Bir kısmi tıkanıklık, bir de tam tıkanıklık. Kısmi tıkanıklıkta hastada az da olsa bir nefes alışverişi vardır. Ve böyle durumlarda hastaya biz herhangi bir müdahale yerine öksürmeye teşvik ederiz. Özellikle öksür, öksür diyerek cismin kendini çıkarmasını sağlamaya çalışırız. Bir de bizim tam tıkanıklığımız vardır. Bu durumda artık hasta hiçbir şekilde nefes alışverişi yapamaz. Ve dünya genelinde de bizim tam tıkanıklıkta boğulma işareti bu şekildedir, konuşamadığı için. Böyle durumlarda hastamızı çocuk ve yetişkin hastalarımızda ayağa kaldırabiliyorsak ayağa kaldırırız. Hafif hastamızı öne eğip iki kürek kemiğinin arasına el ayağımızla sert bir şekilde vur süpür dediğimiz vuruş şeklini yaparız. Beş kez yaptık, yere baktık, etrafımıza baktık, hastaya baktık, bir düzelme yok, herhangi bir cisim çıkmamış. Bu sefer hastamın sırtını biz kendimize gelecek şekilde göbek deliğiyle küre, e, göğüs kemiğinin bitiminin tam ortasına, göbek deliğinin üstüne hafif şöyle beş parmağımızı koyduğumuzda da bölgeye bir yumruk yapar, baş parmağını da şu şekilde çıkıntıya getiririz. Genelde bunu güçsüz elimize yapar, güçlü elimizi üstüne koyup güç almayı sağlarız. Koyduk. Şu şekilde bastık, yukarı kaldırdık. Bas, kaldır, bas, kaldır şeklinde beş kez yaparız. Eğer ki cisim hala çıkmamışsa tekrardan hastamızı hafif öne eğip sırtına beş vuru yaparız. Bu şekilde bir sırta bir ön taraf olacak şekilde hastadan cisim çıkana kadar uğraşırız. Başına bir yerde otururken herhangi bir e, tam tıkanıklığa maruz kalırsak, etrafımızda kimse olmadığı için ölüp gitmek istemediğimiz için de tek başına bunu da yapabiliriz. Böyle masa kenarı, sandalye kenarı gibi sivri yerlere hemen göbeğimizin ve göğüs kemiğimizin ortasını denk getirerek, eğilerek buradan hızlıca beş kez baskı yaptırıp aynı şekilde cismin çıkmasını da sağlayabiliriz.
Kişiler bu işte e, çocuk olabilir, e, çocuğun oyuncak boğazına kaçabilir, kişiler yemek yerken yemek borularına, soluk borularına yemek e, artıkları, katı gıdalar kaçabilir. E, takma dişler yine aynı şekilde pek çok e, bu şekilde risk oluşturan e, olaylar sonrasında kişi öksürerek önce kendini kurtarmaya çalışır. Eğer bu e, öksürükle, bilinci açık bir şekilde öksürerek, öksürmesine destek olmamız e, lazım. Bu sırada ona herhangi bir müdahalede bulunmamamız gerekiyor e, ve öksürmesine yardımcı olmamız gerekiyor. Eğer bunun sonrasında hala kişi kendini kurtaramadıysa ve işte e, morarmaya başladı, nefes, e, soluk alışverişlerini duymaya başladık ve kişi e, bu hareketi yapmaya başladıysa, boğulduğunu e, artık göstermeye başladıysa o zaman kendisini e, heimlich manevrasıyla kurtarabiliriz.
E, bu öncelikle nasıl olur onu anlatayım. E, kişinin e, göğüs kafesine elimizi koyarız, arkasından beş kez e, süpürme hareketiyle e, yukarıya doğru beş kez vururuz. Eğer bununla kurtulmadıysa arkasına geçeriz ve e, kar-, karnının üstünden, e, göğüs kemiğinin altından elimizi yumruk yaparız arkasına geçerek ve beş kez bu şekilde baskı uygularız. E, buna heimlich manevrası diyoruz. Heimlich manevrası karın içi basıncının arttırılarak kişinin soluk borusundaki yabancı cismin çıkarılması işlemi. E, bu şekilde de kurtulmadıysa tekrar, e, tekrar ön e, göğsünden kişiyi destekleyerek arkasından beş kere yukarıya doğru vuruyoruz. İki kürek kemiğinin arasından. Yine kurtulmada tekrar heimlich manevrasına geçiyoruz. Karın içi basıncını artırarak bu şekilde beş kere bası uyguluyoruz. Ee, eğer bu süreçte kişi kurtulursa zaten e, sonlanmış oluyor. Eğer bilinci kapanırsa hemen temel yaşam desteğine geçiyoruz. Bu arada heimlich manevrasını e, uygulamaya geçtiğimizde hemen yüz on ikiyi arıyoruz. Kişi öksürerek kendini kurtaramadığında hemen e, yüz on ikiden yardım istememiz gerekiyor. Bir çevreden birisinin yüz on iki aramasını söylüyoruz heimlich manevrasına geçmeden önce.